Kıymetli arkadaşlar merhaba. Denememizin ilk sorusu Kıvanç fizik yazılısında temel büyüklüklerin uluslararası birim sistemindeki birimleri ve ölçüm araçları ile ilgili tabloyu aşağıdaki gibi dolduruyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi Kıvanç'a tabloyu doldururken yaptığı hataları açıklayan fizik öğretmenin yaptığı açıklamalardan olamaz şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar temel büyüklüklerimiz birimleri ve ölçüm araçları verilmiş burada. Kütle temel bir büyüklük, birimi kilogram ve eşit kollu terazi ile ölçülüyor. Burada herhangi bir hata yapılmamış. Yine sıcaklık temel bir büyüklük, e, birimi ama Kelvin, burada hata yapılmış. Ölçüm cihazı termometre, doğru. Yine temel büyüklük madde miktarı, birimi e, mol cinsinden oluyor. Dereceli kap demiş, hayır, ölçüm cihazı yok madde miktarını ölçecek. Matematiksel formüller yardımıyla ölçülüyor. Yine temel büyüklüklerden ışık şiddeti birimi kandela ve fotometre ile ölçülüyor. Herhangi bir hata yapılmamış. Yine uzunluk e, temel büyüklüğümüz birimi metre ve şerit metre veya cetvel yardımıyla ölçülüyor. Doğru. Kuvvet arkadaşlar, kuvvet temel bir büyüklük değil. Tamam, birimi Newton ve dinamometre ile ölçülüyor ama temel büyüklük değil. Akım şiddeti arkadaşlar temel bir büyüklük, birimi amper ama ampermetre ile ölçülüyor. O halde buradaki e, fizik öğretmenin yaptığı açıklamalardan olamaza bakalım. Celsius derece yani santigrat derece sıcaklığın uluslararası birim sistemindeki birimi değildir. Evet, burada hata yapmış. Biriminin Kelvin olması gerekiyor. Bir doğru. B. Madde miktarı ölçülebilen bir nicelik değildir. Yine burada öğrencimiz Kıvanç bir hata yapmış. Çünkü ölçüm aracına dereceli kap demiş. Dereceli kaplarla hacimler ölçülüyor. O da zaten temel bir büyüklük değil. Madde miktarını biz formüller yardımıyla buluyoruz. O halde burada da açıklaması doğru. C. Kandela ışık şiddetinin birimi değildir. Arkadaşlar ışık şiddetinin birimi kandela. Burada herhangi bir hata yapmamış. Ondan dolayı da buradaki açıklama bir öğretmene ait olamaz arkadaşlar. Cevap C seçeneği. Diğerlerine de bakalım. Kuvvet temel nicelikler arasında değildir. Burada biraz önce belirtmiştik, temel büyüklükler arasında kuvvetimiz yok. Çünkü kuvvet türetilmiş bir büyüklük. O halde bu hatası da do- şey, bu açıklaması da doğru. E. Voltmetre akım şiddetini ölçmez, potansiyel farkı ölçer. Evet, burada akım şiddetinin ampermetre olması gerekiyordu ama voltmetre dediği için öğretmenin yaptığı bu açıklama da doğru. O halde cevap C seçeneği olmalı. Sorumuz düşey kesitleri şekildeki olan kesik koni şeklindeki X ve Y kaplarının taban alanları arasındaki ilişki sırasıyla iki S ve S'tir. X ve Y kaplarının içindeki K ve L sıvılarının öz kütleleri sırasıyla D K D ile, kap tabanlarına uyguladıkları sıvı basınçları sırasıyla P K P ile, kap tabanlarına uyguladıkları sıvı basınç kuvvetleri sırasıyla F K F L'dir şeklinde bir bilgi veriyor. P K P L eşit olduğuna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın burada tabanlarındaki sıvı basınçları eşitse bunun yüksekliği daha fazla olduğu için yoğunluğunun az olması gerekiyor. Veya şöyle yazalım.
P K eşittir P L diyelim. Bu yüksekliği arkadaşlar H diyelim. Bunun yüksekliğine de daha büyük olduğu için iki H diyelim. O halde K'nın yaptığı basınç, K sıvısının yaptığı basınç H, bir H, D'si D K, yerçekimi ivmesi G. Yine ikincisi için yazdığımızda H'ı iki H, D'si D L çarpı yerçekimisi G dediğimizde bakın buradan H'lar gider, G'ler gider ve D K eşittir iki D L çıkar. Yani buradan D K'nın D L'den daha büyük olduğunu söyleriz. Evet, o zaman birinci yargımız doğru. iki. F K büyük F L demiş. Arkadaşlar basınç kuvveti, sıvılarda basınç kuvveti H çarpı D çarpı G çarpı S yardımıyla bulunuyor. O zaman arkadaşlar düşünelim, basınç çarpı yüzey alanla bulunuyormuş. O zaman F K için yazdığımızda bakın basınçları eşitti. Yüzey alanı iki S. L için de aynı şeyi yazdığımızda basınçları aynıydı. O zaman P diyorum çarpı yüzey alanı S. Basınçları e, aynı olduğu halde K'daki taban alan daha büyük olduğu için o halde K'daki basınç kuvveti L'dekinden büyük olmuş olacak. O halde ikinci yargımız da doğru. Zaten iki doğruysa da üçün yanlış olması lazım. O halde cevabımız burada bir ve iki, D seçeneği doğrudur diyeceğiz. Aynı doğrusal yolda bulunan araçlardan K'ya ait hız zaman, L'ye ait ivme zaman ve konum zaman grafikleri aşağıdaki gibidir. Buna göre K L M araçlarından hangileri sıfır T zaman aralığında kesinlikle sabit hızla hareket etmektedir şeklinde sorulmuş. Birinci grafiğimize baktığımızda hız zaman grafiği veriliyor ve hızı sıfırdan başlamış V'ye kadar düzgün olarak artmış. Bu ne yapmış arkadaşlar? Düzgün hızdan hareket yapmış. Yani sabit hızla gitmiş mi? Hayır. Grafik zaten hız zaman grafiği olduğu için buradan sabit hızla gitmediğini anladık. Birincisi olmaz. İkincisi ivme zaman grafiği. İvme neydi arkadaşlar? İvme, acceleration. Birim zamandaki hız değişimiydi. Hızın değişmesi durumunda ivme ortaya çıkıyordu. Burada ivme gördüğünüz gibi arkadaşlar sıfır. İvme sıfır olduğunda iki ihtimal var. Bir, cisim duruyorsa durgunluğunu korur. İvme sıfırdır. İki, cisim sabit hızla hareket ediyorsa, yani hızı değişmiyorsa ivme sıfırdır. Yani ivme sıfır olduğunda hızı değişmeyecek. Duraraktan da bunu yapabilir veya sabit hızla giderek de bunu yapabilir. Ondan dolayı ikincisinde arkadaşlar iki ihtimal var. Sabit hızla gitme ihtimali ve durma ihtimali. Sabit hızlı ve durma ihtimali var arkadaşlar. Onun için de kesinlikle sabit hızlı diyemeyiz. üçe baktığımızda konum zaman grafiği. Konum zaman grafiğinin eğimi arkadaşlar bize hızı veriyor. O zaman eğimi sabit bir grafik olduğu için sabit hızla gitmiş. Zaten konumu değiştiği için bir kere hareket etmiş. Ve konumundaki değişim eşit zaman aralıklarında eşit miktarda olduğu için bu da sabit hızla gerçekleşebilecek bir durum. Ondan dolayı da üçüncüde kesinlikle sabit hızla gitmiştir. Onun için cevap B seçeneği doğrudur.
Sürtünmeli masada üst üste konulan X ve Y cisimlerinden Y'ye yatay doğrultuda F büyüklüğündeki kuvvet uygulandığında cisimlerin birbirlerine göre konumlarını değiştirmeden harekete geçtikleri gözleniyor. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş ve masa yere sabitlenmiş durumdadır şeklinde ifade ediliyor. Bakın arkadaşlar burada Y ile X cismi birlikte hareket ediyor. Demek ki burada sürtünme kuvveti arkadaşlar X ile Y arasında X'i hareket ettirebilecek kadar bir değere sahipmiş. Çünkü zeminde de bir sürtünme kuvveti var ve masanın üzerinde bu ilerliyorsa zemindeki sürtünme kuvveti kinetik sürtünme kuvveti, cisimler arasındaki sürtünme kuvveti de statik sürtünme kuvveti. Neden? Çünkü cisimler birbirlerine göre bağlı hızları sıfır, yani birbirlerine göre hareket etmiyorlar. Ondan dolayı da hareket etmeyen durumlarda statik, yine hareketli durumlarda kinetik sürtünme kuvveti söz konusuydu. Buna göre yorumlara başlayalım. bir. Cisimler arasında statik sürtünme kuvveti oluşmuştur. Evet, cisimler arasında arkadaşlar statik sürtünme kuvveti var. Çünkü cisimlerin birbirlerine göre bağlı hızları sıfır. Yani birbirlerine göre hareket etmiyorlar. iki. X cismi ile masa arasında kinetik sürtünme kuvveti oluşmuştur. Evet arkadaşlar, X cismi ile masa arasında bir kinetik sürtünme kuvveti oluşmuş. Çünkü harekete geçmiş bunlar birlikte. Ne yapıyorlar? Masa üzerinde hareket ediyorlar. Onun için hareketli durumlarda kinetik sürtünme kuvveti söz konusuydu. iki de doğru. üç. Cisimlerin ivmeleri eşittir. Arkadaşlar cisimler yapışık bir şekilde birlikte hareket ediyorlar. Yani birbirlerinden bağımsız hareket etmiyorlar. Birlikte hareket ettikleri için de F kuvvetiyle F eşittir. F eşittir toplam kütle M X artı M Y çarpı A şiddetindeki bir ivme ile birlikte hareket ediyorlar. Cisimlerin ivmeleri de eşittir bilgisi doğru. Yani o halde hepsi doğru olmalı diyeceğiz. Sürtünmesi önemsiz, yalıtkan zeminde şekildeki konumlarında sabit tutulan K ve L yüklü iletken cisimleri serbest bırakıldıklarında birbirlerine doğru hareket etmektedirler, harekete geçiyorlarmış. Birbirlerine doğru hareket halindeyken K ve L cisimleri ile ilgili yargılarından hangileri doğrudur? bir. Birbirlerine uyguladıkları elektriksel kuvvetlerin büyüklüğü artar. Arkadaşlar elektriksel kuvveti nasıl buluyorduk yüklü cisimler arasında? K çarpı Q bir çarpı Q iki bölü aradaki uzaklığın karesiyle buluyorduk. O halde cisimler birbirlerine yaklaşınca, aradaki uzaklık azalınca elektriksel kuvvetin büyüklüğü ne yapacak? Artacak. O halde elektriksel kuvvetin büyüklüğü artar bilgisi doğrudur. iki. A ve B noktalarındaki yük yoğunlukları artar. Arkadaşlar haliyle bu cisimler nasıl cisimler? İletken cisimler. E, haliyle birbirlerine yaklaştıklarında yakın olan yerlerde daha fazla etkileşim, uzak olan yerlerde daha az etkileşim var. O zaman A ve B noktalarında cisim üzerindeki yük yoğunlukları daha fazla olmuş olacak. Çünkü uç kısımlara burada daha fazla kuvveti uygulanmış olacak. Ondan dolayı da A ve B noktalarındaki yük yoğunluğu artar bilgisi yine doğrudur.
üç. K cisminin toplam yük miktarı değişmez. Arkadaşlar birbirine doğru hareket halindeyken diyor. Bakın birbirine dokunmuyor bunlar. E, dokunmadığı için yükün korunumundan üzerlerindeki yükler değişmeyecek. Sadece dağılımı değişecek. Yani bir tarafa doğru hareket etmiş olacaklar. Yük yoğunluğu değişmiş olacak. Onun için K cisminin toplam yük miktarı değişmez bilgisi bu da doğrudur. Hepsi doğru olduğu için cevap E seçeneğidir. Sorumuz dalgıcın su ile hava ortamlarının arasındaki ara kesit yüzeyine gönderdiği yeşil renkli lazer ışığı şekildeki gibi ara kesit yüzeyine paralel olarak kırılıyor. Işığın I üssü yolunu izlemesi için değişikliklerinden hangileri tek başına yapılabilir şeklinde sorulmuş. bir. Yeşil yerine kırmızı renkli lazer ışığı kullanmak. Arkadaşlar en az kırılan ışık kırmızı, en fazla kırılan ışık mordur. Ondan dolayı da bakın kırmızı I üssüne dersek kırmızı, buradan turuncu, sarı, yeşil, sonra mavi, lacivert, mor da arkadaşlar burada tam yansımaya uğrar üçü de. Ondan dolayı da yeşil yerine kırmızı gönderirsek daha az kırılıp dışarıdan I üssü yolunu izleyebilir. bir olabilir. iki. Alfa açısını artırmak. Şimdi alfa açısı arkadaşlar burada bakın gördüğünüz gibi e, ortamlara ayıran yüzeyle yaptığı açı bize şuradaki açı gelme açısı olmuş oluyor. Yani teta diyelim biz buna. E, şu an arkadaşlar sınırdan gittiği için teta açısı yeşil için sınır açısı olmuş oldu. O zaman ben alfa açısını artırdığımda teta açısı ne yapacak? Azalacak. Hmm, demek ki teta açısının azalması sınır açısından küçük bir açıyla gelmesi olacak yeşil ışın. Sınır açısından küçük bir açıyla gelirse diğer ortama geçip buradaki I üssü yolunu izleyebilir. Sınır açısından küçük bir açıyla geleceği için. iki olur. üç. Havuzdaki su derinliğini artırmak. Arkadaşlar su derinliğini artırdığımızda bakın şöyle biraz kaba biraz daha sıvı ilave ettiğimizi şöyle düşünelim. Ne olacak arkadaşlar? Sıvı ilave ettiğimizde yine bu yeşil ışığı aynı şekilde gönderdiğimiz için aynı açıyla gelmiş oldu. Yani şu an yeşil ışın teta sınır açısı değeri. E buradaki açı değeri, geliş açı değeri, gelme açı değeri değişmediği için yine sınırdan gidecek. Yani I üssü gibi bir yol izleyemeyecek. Demek ki su derinliğini artırmak veya azaltmak, mesela azaltsaydık da yine paralellikten dolayı şuradaki açımız yine sınır açısı yani teta olacaktı. Sınır açısıyla geldiği için yine sınırdan gidecekti. O halde demek ki havuzdaki su derinliğini artırmak veya azaltmak burada I üssünü yolunu izlemesini sağlamaz. Ondan dolayı da cevabımız bir ve iki yani B seçeneği doğru olur.
Sorumuz özellikleri her yerinde aynı olan ortamda diyapazona tokmak ile vurulup ses üretmesi sağlanıyor. Diyapazon ses üretirken Kerem ve Ali şekildeki konumlarında çıkan sesi dinliyorlar. Diyapazonun ses ürettiği T anında Kerem ve Ali'ye ulaşan ses dalgalarına ait bazı özellikler aşağıda verilmiştir. Yayılma hızları, frekansları ve genlikleri ifade edilmiş Kerem ve Ali için. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur? bir. Yayılma hızları birbirlerine eşit demiş. Arkadaşlar e, dalgalarda yayılma hızı sadece ve sadece ortama bağlı. O zaman aynı olan ortamdan bahsedildiği için yayılma hızı büyüklükleri birbirlerine eşittir. Bir doğru. iki. Genliklerine baktığımızda arkadaşlar genlik ses dalgalarında genlik arkadaşlar e, enerjiye bağlı bir büyüklüktür ve gürlük olarak da ifade edilir. Mesela televizyonun volüm düğmesini açıyorsunuz, ne yapıyorsunuz? Genliği artıyor. Peki burada Kerem ile Ali'nin e, konumdan dolayı e, birisinin diyapozona yakın olması, birisinin de uzak olmasından dolayı arkadaşlar ne olacak? Kerem diyapozona yakın olduğu için daha gür, daha enerjik, daha büyük şiddette sesi algılamış olacak. Onun için A K'nın A A'dan daha büyük olması gerekiyor. iki doğrudur. Yani kaynağa yakın ol, olunduğunda işitilen dalgaların genlikleri daha büyüktür arkadaşlar. Enerjileri daha fazladır. Gelelim frekanslarına. Frekans sadece ve sadece kaynağa bağlı. Yani burada diyapozon atıyorum üç yüz hertzlik bir frekansta titreşiyorsa Kerem de bunu üç yüzde, Ali de bunu üç yüz hertzlik frekansta duymuş olacak. Yani e, dalga yayılırken, ses dalgası yayılırken frekansı değişmez. Ondan dolayı da bu ifademiz yanlıştır. Cevap bir ve iki, yani C seçeneği burada doğru olmalı diyeceğiz.